Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu ve ala Müslümanlar, Yakın tarihimizin en büyük afetlerinden birisi durumunda olan darbe teşebbüsünü bütün Müslümanlar topluca reddetmişler ve Müslümanlara bir zulüm olarak görmüşlerdir. Bu açıdan huzurluyuz, Rabbimize hamd ediyoruz. Ancak bugün konuşulmazsa bir daha konuşulmasının anlamı olmayacak bir gerçek var. 2016 yılının Temmuz ayında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan Müslümanlara ve yaşadıkları huzurlu ortama darbe vuruldu. Ancak bundan 30 sene önceden beri Müslümanların dinine de darbe vuruluyor. Dine darbe vurulurken sessiz kalınıyordu. Yönetime darbe vurulunca uyanı verdik. Bir paralel yapıdan söz ediliyor. Devletin paraleli oluşturuldu diyor. 30 seneden beri de dinin paralelini oluşturmuşlardı. Bir paralel din çıkmıştı. Çocukları okullarında üniversite kazanacak diye insanlar bu paralel dine razı olmuşlardı. Cihat yok. Zekatları verince cennet garanti. Kurban hissesi verdin mi? İsmail Aleyhisselam'ın kurbanı gibi kurban kabul ediliyor. Bu bir paralel din girişimiydi. Cihatsız, kafire karşı refleksi olmayan, Hristiyanı ve Yahudiyi cennete koyan ve benzeri yeniliklere aslında onlarda bir paralel din uygulaması olduğu halde ses çıkarılmadı. Ses çıkaranlar işte filanca hareketi çekemedin onun için ses çıkarıyorsun. O makama ulaşamadın. Onun için tepki gösteriyorsun gibi algılandılar. Bugün başımıza gelen bela eğer incelenecek ve bundan bir ders çıkarılacaksa bunları konuşmak zorundayız. Hayır. Her zaman yaptığımız gibi Fransızlara karşı büyük protestolar artık Renault araba kullanmayacağız dediğimiz halde bir hafta sonra o protestolar çekilip gittiği gibi bu olayı da içimize sindirecek ve 15-20 gün sonra bilemedin bir ay sonra bunu bir dert olmaktan çıkaracaksak eğer söyleyecek bir söz yok o zaman. Ama bu mikrobun aslını irdeleyelim ve çözelim diyorsak başımıza bir daha böyle felaketler gelmesin istiyorsak bu çözülmesi gereken ilk küme şu sorunun cevabı. 30 yıldır paralel din oluşturuluyordu. Cihatsız hatta ve hatta evlerinde yurtlarında kalan öğrencileri camiye bile göndermiyorlardı. Orada başka bir grubun Müslümanıyla karşılaşır ve mikrop kapar diye. Genci bozulur diye. Camilere gençlerin gönderilmedi ve bulundukları evler, yurtlar, Gençlerin beyinlerinin yıkandığı yer olduğu halde, onlar üniversite kazandı diye, dershanelerde yüksek puan kazanacaklar diye, ses çıkarmadığımız olay yani paralel din olayı bugün paralel devlete dönüşmüştür. Şüphesiz bu paralel devlette, bu paralel din de yerini bulacaktı. Allah korudu, ama tehlikenin tamamen geçtiğini kimse söyleyemez hiç beklenmedik bir yerde bu yapıldıysa bundan sonra daha beteri de yapılabilir. Bu tayakkuz halimiz hep devam etmelidir. Ama tayakkuzumuz yani uyanıklığımız sürekli birilerine lanet etme şeklinde değil, hastalığı keşfetmek, nedenleri üzerinde durmak ve çarelerini üretmek gerekiyor. Biz sürekli slogan üreterek, lanetler yağdırarak kendimizi koruyamayız. İlk tepkimiz lanet etmek, ilk tepkimiz karşı durmak oldu ama 30 senedir Müslümanlar kanatları koparılmış, pençeleri alınmış bir kuşa çevrilen dinimizin bu tahribatı gördüğü zaman neredeydi Müslümanlar diye sorusuna cevap vermek gerekiyor. 30 senedir paralel din kuruluyor. 30 senedir hafız olmasa da, Kur'an okuyamıyor olsa da, camiye gitmiyor olsa da o dershaneye, o yurda, o okula gidiyor ya. Çocuklarımız hepsi Allah dostu oldular diye düşündük. Erkekliği hadımlaştırılmış çocukların yetiştirilmesini ümmeti Muhammed adına kazanç kabul ettik. Ve zengin ailelerin kızlarını almak için çevrilmiş binlerce alavara dalavarayı anlamamak istedik. Bir insanı peygambere bile tanınmayan haklarla donatıp o adamı adeta delirttikten sonra etrafında kulları kölesi olan insanlar olarak bulunduktan sonra bu geldiğimiz nokta çok normaldir. Bu nokta eğer bu kadarıyla kurtulduysak kurtuluş noktamızdır bizim. Din paraleliyle 30 senedir oyalanıyor. Necmettin Erbakan'a Allah rahmet etsin. Cihattan söz ettiği için, Filistin'i gündeme getirdiği için onu hiç sevmediler. Çünkü cihadı olan din, çünkü gençleri sokaklarda Allah Ekber diyen din çünkü sadakası ümmeti Muhammed'e dağıtılan din kendi arasında çarçur edilen değil ümmeti Muhammed'e dağıtılan din onların hoşuna giden din değildi paralel bir din çıkarmışlardı bu paralel dinle Allah'ın en melun gördüğü Yahudi'ye bile cennet açmışlardı. Hitler bile onlara göre belki Cennetlikti, Hristiyandı çünkü. Bu gaflet çok pahalıya mal oldu. Onlarca yüzlerce insanın gereksiz yere öldürülmesine sebep oldu. Belki de başımızdaki diğer terör olayları da bu kanla beslendiler. Bir gafletti. Bu gafletten her şeyden önce alimler de sorumludurlar. Alimler bu paralel dine karşı, cihat kanatları koparılmış dine karşı hatta cihat kelimesini kullananların radikal olarak itildiği bu dine karşı uyanık olmalıydılar. İnşallah bundan sonrasını toparlamak da alimlerin vazifesi olacaktır. Elhamdülillahirrahmanirrahim.